Videoyu sonuna kadar izlediğinde fakirlik nedir artık bilmeyeceksin. Herkese selam, ben Akın. Bu videoda sizlerle beraber doğru bir şekilde sıfırdan milyon dolarlara ulaşıp şirketlerinizi nasıl dünya markası haline getirebilirsiniz ve bunu yaparken başınıza gelecek en önemli şeyleri atlamadan nasıl daha hızlı bir şekilde benim 15 senemi alıp da belki sizin bu 15 dakikalık videoda öğreneceğiniz bilgiler hayatınızı nasıl değiştirecek, bunları bu videoda anlatacağım. Öncelikle ve öncelikle milletlere, müşterilere, tüm dünyaya ürünlerinizi pazarlayabilmek için bir servisinizin olması gerekiyor. Bu internetten bulmuş olduğunuz ürün olabilir, başkasının ürünü olabilir, başkasının servisi olabilir. Her ne olursa olsun hizmet verebilmeniz için bir tane ürün bulmanız gerekiyor. Eğer elinizde satacak ürününüz varsa bu çok güzel bir şey. Kendi ürününüzü markalaştırarak dünyaya satabilirsiniz. Bu adım bir. Adım 1'de 3 tane yöntem var. İsterseniz başkalarının ürünlerini satabilirsiniz. Bunlar genellikle affiliate marketing sistemiyle çalışır. Siz sadece müşteri gönderirsiniz ve komisyon alırsınız. %50, %60 onların belirlediği oranlarda. Eğer bir ürününüz varsa, Türkiye'de üreticiyseniz bu ürünlerinizi yurt dışına ihracat ederek, pound kazanarak çok daha hızlı bir şekilde cironuzu arttırabilirsiniz. Üçüncü senaryoda işlemlerinizi sanki ürünler sizde varmış gibi dropshipping yaparak ürünlerini, başkalarının ürünlerini kendi dükkanınızdan satabilirsiniz. Bu ilk adımda en önemli şeylerden bir tanesi. Bu süreci anlamak ve idrak etmek bazen zaman alabiliyor. O yüzden ikinci adıma geçmeden önce sizlerin şu kararı vermesi gerekiyor. Satacağınız ürün affiliate mi? Satacağınız ürününüz kendi markanız mı? Satacağınız ürün yoksa bir başkasının ürününü kendi dükkanınızda mı pazarlamak? Bu üçünden bir tanesine karar verdikten sonra ikinci adıma geçiyoruz. İkinci adıma geçmek için arkadaşlar doğru bir market analizi yapmanız gerekiyor. Normalde ürünlerinizi satacağınız platform diye düşünebilirsiniz ama ilk önce hangi markete neyi satacağınızı bilmeniz gerekiyor. Şu an İngiltere'de mesela yağmur yağıyor. Eğer şemsiye üreticiyseniz ve İngiltere'ye şemsiye satıyorsanız çok doğru bir nişe oynuyorsunuz. Eğer arka tarafta İngiltere'de bu kadar havanın olduğu, böyle bir havanın olduğu yerde başka bir şey satıyorsanız belki çok da başarılı sonuçlar alamayabilirsiniz. Güneş kremi ve bu tarz şeyler gibi. Çünkü satacağınız marketi ilk önce analiz edip onun ihtiyaçlarına göre ürünler sunmak her şeyden daha önemli. Bunu bildikten sonra bu süreci doğru bir şekilde yazılımlarla ve diğer şekilde analiz edebilirsiniz. Peki bu süreci nasıl ayırmamız gerekiyor? Bu süreci kendi research, araştırma yazılımlarıyla bakarak yapmanız gerekebilir. Bu birinci adım. Yazılımlar alarak bunu yaparsınız. İkinci adım, bir profesyonelden destek alırsınız. O sizin adınıza market araştırması yapar ve satan ürünleri sizlere verir ki aşağıda videonun linki olacak. Ücretsiz olarak İngiltere'de ve Amerika'da satacağınız ürünlerin listesine benim vermiş olduğum linkten ücretsiz sahip olabilirsiniz.
Üçüncüsü arkadaşlar, en önemlilerinden bir tanesi bu işi yaparak profesyonel insanlarla beraber yapmak. Burada biraz da onlar sizin işinizi yönetecek. Fakat sizler de kazanmış olduğunuz karın belirli bir payını onlara vermek durumunda kalacaksınız. Çünkü onlarda olmayan bilgi sizde olabilir ürünle ilgili ama aynı şekilde pazarlama olarak belki o bilgi sizde yoktur ve o bilgi de onda olduğu için onunla pazarlık yaparak ya da iş ortaklığı yaparak işinizi büyütebilirsiniz. Yine 3'e ayırdık buradaki süreçte. Üçüncü adım market seçimi. Market seçimi çok önemli. Facebook Marketplace, eBay, Shopify ve arka tarafta Amazon, Etsy gibi marketlerde ürünlerinizi pazarlayabilirsiniz. Burada önemli olan şey ilk madde hangi markette ve hangi ülkede satış yapmalısınız? Kesinlikle benim kendi görüşüm, İngiltere'de başlarsanız zaten tüm dünyaya ürünlerinizi satabildiğiniz için Global Shipping programı ile eBay'de çok daha hızlı bir şekilde sonuç alırsınız. Benim kendi gözlemlerime göre %30 satışlarımız artıyor Global Shipping programına katılınca ki bu bence çok güzel bir rakam ortalama olarak baktığınızda. Ürünlerinizi İngiltere'de drop bile yaparak tüm dünyaya pazarlayabilirsiniz. eBay, Amazon, Shopify hangisini seçmeliyim? Başlangıç seviyesinde kesinlikle Facebook Marketplace ve eBay çok daha mantıklı. Çünkü ciro düşük olduğu için çok yüksek cirolara ulaşabilirsiniz reklam vesaire çıkmadan. İşinizi büyüttükten sonra ürünlerinizi toplu bir şekilde alabilir ve ürünlerinizi Amazon depolarına ya da İngiltere'deki depolara göndererek tüm dünyaya satışını sağlayabilirsiniz. Aslında çok da complicate yapmaya gerek yok. Yani Amazon'da dükkan açayım, orada dükkan açayım. Aslında bunların hepsini bir sisteme bağlayacak yazılımlar var. Bir tanesinden satış geldi mi diğerlerine otomatik olarak bildirim düşüyor ve bildirimlerle hangi dükkandan gönderilmesini istiyorsanız oradan ürünlerinizi çıkartabiliyorsunuz. Diyelim Etsy'de satış yaptınız. Amazon depolarına bildirim gidiyor ve o şekilde ürünleriniz Amazon deposundan Etsy'deki müşterinize gidebiliyor. Bu da işin benim yıllarımı alan, öğrendikten sonra da bayağı bir satışlarımı arttıran bir yöntemdi. Dördüncü aşama, satacağınız ürünün ne kadar bilgi sahibisiniz ve bu bilgi hakkında nasıl bir reklam ve strateji yapıyorsunuz? Bu kısım çok önemli. Belki oyun değiştirecek kısım da bu. Ürünlerinizi daha fazla kişiye ulaştırabilmek ve satmış olduğunuz müşterilere daha çok hizmet sunabilmek için aslında daha çok müşteri aramak yerine olan müşterilerinize daha çok güzel servis sunarak işlemlerinizi daha da büyütebilirsiniz. Dünya genelindeki bütün Coca-Cola ve diğer bütün market gibi şirketlere sunan hizmetler genellikle daha çok müşteriye ulaşmak yerine elindeki müşterilere daha çok servis satmaya çalışır. Bunun en güzel örneklerinden birini Apple yapıyor. Apple her çıkardığı ürüne yeni bir market arayışına girmek yerine müşterilerine Apple, örnek veriyorum, iPhone 12 kullanıyorsun, 14 almak ister misin diye bir bildirim atıyor ve bu bildirim size geldiğinizde ve 12'den memnunsanız 14'ü de kesinlikle alacaksınızdır ve geri dönüşüm oranı %80 olacaktır. Daha dışarıda reklamlara, marketlere, stratejilere uğramak yerine tonlarca reklam paraları çalışıp çalışmayacağına da emin olmadan vermek yerine ve bu işi süreci ilerletecek sizden binlerce pound, en aşağı 5000 pound servis hizmeti alacak insanlar yerine, ki bunu da yapabilirsiniz. Bence çok mantıklı eğer ne yapacağınızı bilmiyorsanız.
Bu süreçte işlerinizi çok kolaylaştıracak ve işinizi büyütecektir. Gelelim en güzel ve en önemli yerlerden bir tanesi. Bu da 5. süreç. Paranızı bankalarınıza ulaştırdıktan sonra bunları sizlerin işinizi büyütecek şeylere yatırmanız. Yani bu ne demek oluyor? Bu şu anlama geliyor. Gelen parayı artık sizin için çalıştırmanız gerekiyor. Sizin para için artık çalışmanıza gerek kalmıyor. Bu süreçte de benim kendi önerim, ben herhangi bir şekilde bir finansal danışman değilim. Fakat belki binlerden fazla geliştirmiş ve büyütmüş olduğumuz bütün şirketlere vermiş olduğumuz danışmanlıklardan gördüğüm sistem kadarıyla hem de kendi şirketlerimden en önemli şeylerden bir tanesi bu çalışacak sistemi kendiniz için değil de sistem için çalışacak bir hale getirmek. Yani örnek veriyorum. Tamam, çok güzel ürünler alındı, siparişler gönderildi, işlemler gerçekleşti. Ondan sonra ne olacak? Parayı kendi hesabınızda sizin işinizi büyütecek şekilde daha çok işleme yatırarak parayı katlayacaksınız. Aslında olay buradan sonrası marketinge giriyor. Yani 100 pound reklam parası çıkıp da ürün size 10.000 pound para kazandırıyorsa o zaman artık 1000 pound reklam çıkıp 100.000 pound para kazanacaksınız. Sistem bu şekilde çalışıyor ve ondan sonra yapacağınız bir şey yok. Siz artık hayatınızın tadını yaşarken, 7/24 istediğiniz şeyi yaparken, şu an ben geldim oturuyorum, tadını çıkartıyorum hayatın. Umarım siz de eğleniyorsunuzdur bu videoyu izlerken arkadaşlar. Dediğim gibi bu süreç benim yıllarımı aldı. Aşağıda ücretsiz ürünlerin linkini de paylaşacağım. Katılmak isterseniz oradan sizler de kendi dükkanlarınızı hemen kurup eBay ve Amazon'da ürünlerinizin satışını sağlayabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Soru ve görüş önerilerinizi merak ediyorum. Sizleri sıfırdan milyon dolara ulaştıracak ve benim ticaretimde bana neler kazandırdıysa şimdi bu videoyu izledikten sonra sizi de kazandıracak önemli bilgileri sundum. Herhangi bir şekilde bir şeye yardımı ya da ihtiyacınız olursa da Instagram'dan benimle ulaşmaktan çekinmeyin dedikten sonra şimdilik bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. İngiltere'den selamlar.